Misinama 3 tane boncuk, 4 milim inci, 1 boncuk, 4 milim inci, 1 boncuk, 5 milim inci, 1 boncuk, 6 milim inci, 1 boncuk, 6 milim inci, 1 boncuk, 6 milim inci, 1 boncuk, 5 milim inci, 1 boncuk, 4 milim inci, 1 boncuk ve 4 milim inci alarak başlıyorum. Misinamın arkasına ilerletiyorum ve düğüm atıyorum. Bir inci, bir boncuk ilerliyorum. Bu taraftan fazlalık misinamı kesiyorum. Bir boncuk alıyorum ve incimin içerisinden geçiyorum. Bir boncuk alıyorum ve önümdeki inciyi, boncuğu ve ilk 6 milim inciyi de ilerliyorum.
Bir boncuk alıyorum. Önümdeki inciden geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Önümdeki inci, boncuk ve 5 milim inciyi geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Önümdeki inciden geçiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Önümdeki inci, 3 boncuk ve diğer incimden çıkıyorum. Boncuklarımı şu şekilde yerleştirdim. Üstteki boncuğumdan çıkıyorum. 4 tane boncuk alıyorum. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. 5 boncuk alıyorum ve bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. 6 tane boncuk alıyorum. Bir sonraki üst boncuğumdan geçiyorum. 6 tane boncuk alıyorum. Bir sonraki üst boncuğumdan geçiyorum. Burada boncuklarımın içerisinden tekrar geçeceğim. Boncuğumdan ve incimden geçiyorum. Üstteki 3 tane boncuğumdan geçiyorum. 5 tane boncuk alıyorum. Önümdeki boncuğu atlıyorum ve bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. Buraya aparatımızın halkasını tutturacağız. Sağlam olsun diye bir kez daha içerisinden geçiyorum.
Bir kez daha içerisinden dolaştım. 6 tane boncuk alıyorum ve bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. 5 tane boncuk alıyorum. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. 4 tane boncuk alıyorum. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. Bir inci, 2 tane boncuk ilerliyor. Bir tane boncukla başlıyorum. Aralara hepsinin birer tane boncuk yerleştiriyorum. Ve başa 2 tane 4 milim inci, bir tane 5 milim inci, 3 tane 6 milim inci, bir tane 5 milim inci, 2 tane 4 milim inci yerleştiriyorum ve aralarda başta ve sonda birer tane boncuğum var arkadaşlar ve ortadaki boncuğuma çaprazlıyorum. Şu şekilde yerleştirdim. İşimi şöyle çeviriyorum rahat çalışmak için. Bir boncuk, bir inci, bir boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum ve önümdeki inciyi ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum ve önümdeki 5 milim inciden geçiyorum. Sadece burada ikinci 4 milim incinin önüne ve arkasına 2 tane boncuk yerleştirdim. Önümdeki boncuğu ve 6 milim inciyi de ilerliyorum. Burada da sadece tam ortadaki 6 milim incinin önüne ve arkasına birer tane daha boncuk yerleştiriyorum.
Bir boncuk alıyorum. İnciden, boncuktan ve 5 milim incimden geçiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Önümdeki 4 milim inciden geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Önümdeki 4 milim inciden ve boncuğumdan geçiyorum. Ortadaki boncuğumdan geçiyorum ve yukarıya ilerliyorum. Bir boncuk, bir inci ilerledim ve takmış olduğum üstteki boncuktan çıkıyorum. 4 boncuk aldım. Bir sonraki boncuktan ilerliyorum. 5 boncuk aldım. Bir sonraki boncuktan ilerliyorum. 6 boncuk aldım ve üste takmış olduğum boncuktan ilerliyorum. 6 tane boncuk aldım. Yine üste takmış olduğum boncuktan ilerliyorum. Burada yine boncuktan halkamı oluşturmam gerekiyor. Bir boncuk, bir inci iç kısma dönüyorum. Önümdeki boncuğu atlayıp yukarıdaki 3 tane boncuktan ilerliyorum. 5 tane boncuk alıyorum. Önümdeki boncuğu atlayıp bir sonraki boncuktan geçiyorum. Buraya boncuktan halkamı oluşturmuş oldum. Bir tur daha içerisinden geçeceğim.
İncimin önündeki boncuktan çıktım. 6 tane boncuk alıyorum. Bir sonraki boncuktan geçiyorum. 5 tane boncuk alıyorum. Bir sonraki boncuktan geçiyorum. 4 tane boncuk alıyorum ve bir sonraki boncuktan geçiyorum. Evet. Bilekliğimi tamamlamış oldum. Şimdi boncuklarımın içerisinden geçeceğim, düğüm atacağım ve zincirini takacağız. Şimdi zincirimizi takalım. Evet arkadaşlar, bilekliğimizi tamamladık. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.